Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Çevre Dostu Şirketler programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Melissa Öztürk. Stüdyo konuğum Benli Geri Dönüşüm Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ömer BENLİ ile birlikteyiz. Ömer Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Ömer Bey, sizi uzun yıllardır atık yönetimi ve çevre konularında duyarlı isim olarak görüyoruz. Bu konuda sizin yorumlarınız çok önemli dolayısıyla. Öncelikle geri dönüşümün dünya için anlam ve önemini bir konuşalım istiyorum. Neler söylemek istersiniz bu konu hakkında?
Tabii ki. Yüzyılın başında dünyanın nüfusu bir buçuk milyar seviyesindeydi. Şu anda sekiz buçuk, iki bin otuz bir, iki bin elli yıllarında da on milyar seviyesine gelecek. Ve e, sanayi devrimiyle birlikte sanayinin büyümesi, sanayi devrimiyle birlikte artık e, tüketim ve e, üretimin e, artmasıyla birlikte geri dönüşüm ve atık miktarının artması e, geri dönüşüm sektörünün e, önemini ortaya koydu. Ve e, bugüne kadar hep doğrusal e, ekonomi tarafında e, değerlendiriyorduk. Artık döngüsel ekonomi tarafına doğru e, dönüşüm sağlıyor ve ham maddenin artık çok kıymetli olduğu dönemler yaşıyoruz. E, zaten bu geri dönüşüm sektörü de e, İkinci Dünya Savaşı'nda ülkelerin e, ham maddeye ulaşmasındaki zorluklardan sonra e, geri dönüşümün önemi ortaya çıkmış. Ham madde kıtlığı o dönemlerde e, ülkelerin ekonomik anlamda e, atığa daha çok değer vermesini sağlamış ve atık ve geri dönüşüm sanayide e, bu konuda önem kazanmaya başlamış. Avrupa gelişmiş ülkeler bu konuda ciddi yatırımlar yapmışlar, teknolojilerini geliştirmişler, e, kaynakta ayırma çalışmalarını çok e, iyi bir şekilde yapmışlar. Ve e, buradan geri dönüşüm, geri kazanım teknolojilerinde müthiş bir gelişme sağlamışlar. E, bu e, basit ayırma e, tek yöntemleriyle ileri dönüşüm e, ve katma değerli üretim tarafına doğru e, bu sektör evrilmiş. E, zaten atık deyince artık bir an önce evlerimizden uzaklaştırmak zorunda olduğumuz bir şey olarak görüyoruz ama sektörümüz bunu bir ekonomik değer olarak görüyor. Çünkü artık e, ham maddeye ulaşım her geçen gün daha da zorlaşmakta ve e, bu konuda E, Türkiye'deki e, aşırı nüfus artışı otuz beş milyon ton civarında çıkan atığın içerisinde de değerli ham maddelerinde olduğunu e, söyleyebiliriz. Atıkların artık ham madde değerinin ve kıymetli hale gelmesinin e, önemi fark edilmiş durumda. E, burada tabii e, ciddi manada da atıkların ham maddeye dönüşümü noktasında ciddi çalışmalar yapılmaya başlandı. Özellikle iki binli yılların başından itibaren Türkiye'de de e, Avrupa Birliği uyum yasaları ile birlikte çıkarılan yönetmelikler e, bu atıkların artık e, bir sektör, bir ekonomi haline geldiğini e, çok ciddi manada sektörümüze yansıttı. E, biz tabii e, Avrupa Birliği'nin göstermiş olduğu örnek e, çalışmaları, e, çalışmalardan yola çıkarak yapılan yönetmelikler ve tesislerimizin geri dönüşüm sanayinin e, ciddi manada e, iyileşmesi ve gelişmesiyle birlikte atığı değere dönüştürme e, konularında e, yatırımlar yapmaya başladık. E, Türkiye'de tabii bu e, konu her gün evimizde e, atık çıkarmaktayız. Her birey yaklaşık günde bir kilo ve bir kilonun üzerinde atık çıkarıyor. Ve bu atıkların e, bir şekilde düzenli depolama sahalarına e, gömülmesi sonucu aslında içindeki değerler de yok oluyor. Bunların e, ekonomik olarak karşılığı da yaklaşık olarak yılda iki milyar dolar civarında bir değeri biz e, çöp sahalarına gömmek zorunda kalıyoruz. Evimizde e, çıkarmış olduğumuz atığın içerisinde de yaklaşık yüzde yirmi beş ile otuz civarında dönüşebilir ambalaj atıkları var. Bunlar plastikler, camlar, metaller ve kağıtlar olmak üzere bunların ekonomiye dönüşmesi sektörümüzün dinamikleriyle mümkün. Bu iki milyar dolarlık değeri de katma değerli ürün haline getirmek ve orijinal ham maddenin yerine ikame haline getirmek mümkün.
Ömer Bey, şimdi hazır ekonomiden bahsetmişken, ekonomi kısmına da değinmişken Avrupa Birliği'nin gerçekleştirdiği bir döngüsel ekonomi eylem planı mevcut, Yeşil Mütabakat. Bu konu hakkında da birazcık konuşalım istiyorum. Düşünceleriniz neler? Türkiye ne gibi eylem planları gerçekleştirebilir mesela bu yönde?
Ülkemiz aslında bu konuyla ilgili Cumhurbaşkanlığımızın o planları doğrultusunda, yeşil kalkınma hedefleri doğrultusunda aslında bazı hamleler yapılmaya başlandı. Hatta orta vadeli plan açıklandı çok kısa bir süre önce. Orada da yeşil ve teknolojik dönüşüm konusunda da hedefler konmuş durumda. Bizim için aslında insanlar için çöp dediğimiz ve uzaklaştırılması istenen atıkların içerisindeki değerli ham maddeler Avrupa Birliği'nin artık göndermiş olduğumuz, ihraç ettiğimiz ürünlerin içerisinde kullanmasını istediğimiz şeyler. Yani bir ürün gönderiyorsak bunun içerisinde geri dönüşümlü ürün kullanma zorunluluğu gelecek. Yeşil dönüşüm Green Deal e, kuralları çerçevesinde artık e, kurallar tekrar yazılıyor. Yani artık iki bin otuz yılından sonra ürün gönderdiğinizde içerisinde geri dönüşümlü ürün kullanma mecburiyeti ortaya konacak. Burada e, bizim ülke olarak yapmamız gereken ham madde güvenliği, yani ham madde arz güvenliğini e, sağlamak. Çünkü e, burada geçmiş dönemlerde de yaşadığımız bir e, atık ithalatı ile ilgili de e, birçok e, haberler yayınlandı. İşte Türkiye e, Avrupa'nın çöpü olmasın gibi haberlere hepimiz e, sahip gördük, bunları dinledik. E, Aslına baktığımızda ham maddenin e, bir şekilde Avrupa Birliği ülkelerinden dışarıya çıkmasından da rahatsız olan e, bir kesim vardı. Bu örgüt, çevresel örgütler vardı. E, Ve bu ham maddenin e, arzının güvenliğini sağlamak adına bu haberler yapıldı. Bir manipülasyon da vardı bu haberlerin içerisinde. Aslında bunlar bizim için bir e, ham madde değeri taşıyan e, şeyler. Bunlar atık değil, çöp değil. E, buraya Türkiye'ye geldiğinde doğru tesislerde, doğru teknolojiyle ham maddeye dönüyor. E, emisyon kaynaklarını aza indirmenin en önemli faktörlerinden bir tanesi atıkların ham maddeye dönüşümü. Bunlar neler dediğimizde işte en çok bildiğimiz, halkımızın bildiği plastikler e, olabilir. E, metaller, camlar, alüminyumlar ve hatta e, bu kritik ham maddeler var. E, işte nikel, kadmiyum, e, platinyum gibi işte bu e, yeni dönem elektrikli araçların içerisinde kullanılan, akülerin içerisinde kullanılan kritik ham maddeler e, artık Avrupa Birliği'nde kritik ham madde yasalarıyla, e, kanunlarla, yönetmeliklerle koruma altına alınıyor ve bizim burada aslında e, ülke olarak politika geliştirme mecburiyetimiz doğuyor ki bununla ilgili çalışmaların da yapıldığını biliyoruz. E, stratejik ve kritik ham madde konusu bizim şu anda en önemli önceliğimiz. E, ham maddelerin, bu atıkların hepsi artık e, kritik ve stratejik ham madde e, niteliğinde e, görülüyor ve görülmesi gerekiyor. Çünkü bu e, ham maddelere ulaşmakta daha sonra zorlanacağız. E, onun için kontrol altına almamız gerekiyor. E, burada tabii bir de fırsat da var. Bu e, Avrupa Birliği'nden e, çıkmakta olan atıkların e, kapasite fazlalıkları da ülkemizde ham maddeye dönüşüm sağlanması mümkün. E, tabii çevreye, doğaya zarar vermeden ileri dönüşüm e, sayesinde katma değerli ürün haline getirmek mümkün. Böyle de bir fırsat var aslında ülkemizde. Bu bir tehdit değil. Yani atıkların artık ülkemizde bir tehdit olmaktan çıktığı günleri görmeyi arzu ediyoruz sektör olarak ve bununla ilgili de ileri dönüşüm teknolojilerini ülkemize getirmeye, hatta üretmeye başlamış durumdayız. Ülkemizde ileri dönüşüm teknolojilerinin kullanıldığı tesisler mevcut. Bunlar çevreye, doğaya zarar vermeden üretim yapıp ham maddeye çevirebilen tesislerdir.
Bu sebeple yeşil dönüşümün en önemli aktörlerinden biri atık, atıkların ham maddeye dönüşüm sürecidir.
Peki Ömer Bey, ham maddeden bahsettik. Şimdi aslında birazcık da ham madde tüketimindeki azalmayla birlikte dışarıdan ithal edilen ürünlerde de doğru orantılı bir şekilde azalma olacaktır. Bunun Türkiye'deki ülke ekonomisi üzerinde katkıları nelerdir? Rakamlar ne durumda mesela şu anda?
Şimdi tabii ülkemizde çıkmakta olan bir atıklar var. Biraz önce bahsetmiştim, yaklaşık otuz beş milyon ton civarında bir çöp üretiyoruz. Yani her birey günlük bir kilo çöp üretiyor demiştik. Ham maddelerin bir şekilde ürüne dönüşmesi, katma değerli bir şekilde ileri dönüşüm teknolojileriyle ham maddeye dönüşümü çok önemli. Bu ham maddelerin ürünlerin içerisinde kullanılmasıyla emisyon arzının azalması, işte ürünlerimizin, ihracatçılarımızın, ihracatçı firmalarımızın emisyon ticaret sistemi, E T S sistemi ile birlikte kapıda bir vergi ödemesini engelleyecek faktörlerden bir tanesi. Bu sebeple dediğim gibi ham maddelerin ülkemizde atıkların ham maddeye dönüşmesi konusuna ciddi bir şekilde yatırım yapılması gerekiyor. İhracatımızın rahatlıkla yapılabilmesi için.
Atıkların e, ham maddeye dönüşmesi noktasında ciddi bir yatırım yapılması gerektiğinden bahsettiniz. Peki sizce sektörde firmalar ne derece bilinçli şu anda bu konuda?
Devletimizin bu konuda çıkarmış olduğu yönetmelikler, kanunlar aslında bu işi çok teknolojik bir şekilde yapılmasını emrediyor. Tabii bu gerekli destekler de mevcut ama yeteri seviyede olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü halen ülkemizde bu biraz önce bahsetmiş olduğum evlerden çıkan çöplerin içerisinde, atıkların içerisinde değerli ham maddeler var ve bunları ayırabilecek teknolojiler çok yeterli değil. Ve e, dikkat ederseniz bu atıkların da büyük bir kısmı da çöplerin içerisinde yok oluyor. E, şimdi tabii e, Avrupa e, ülkelerinde bunlar e, çok önceden, e, çok otuz yıldır, kırk yıldır e, toplanıp ham maddeye dönüşebilen e, ürünlerdi. E, biz bunlarla ilgili ciddi yatırım yapma aşamasındayız. Dediğim gibi burada aslında bir tehdit yok, fırsat var. Ve bu fırsatları fark eden Avrupa Birliği ülkeleri bununla ilgili kritik ham madde yasası çıkarmış durumda. Ve bu kritik ham madde yasasıyla artık ülkelerinden e, ham maddelerin gitmesini istemiyorlar. Biz önce ülke, ülkemizin içerisindeki ham maddeleri e, bir geri dönüşüme kazandırmak, onları e, atıkları ham maddeye çevirmek zorundayız. E, bir taraftan baktığımızda da e, Avrupa'da zaten ürünlerin yurt dışına çıkmasını istemiyor. E, daha sonra yeşil dönüşüm kapsamında ürünlerin içerisine e, katmak zorunda olduğumuz geri dönüşümden elde edilmiş ham maddeleri bulmakta zorlanacağız. E, Bunun için ithalatın da e, aslında bir özgüven eksikliğinin ortadan kalkması lazım.
E, ithalat konusunda da mesela çok ciddi bir manipülatif e, çalışmalar oldu. E, bu sebeple biz ham maddemize sahip çıkmalıyız. Dediğim gibi ham madde arz güvenliğini sağlamalıyız. Bunların ürünlere dönüşmesini sağlamalıyız. E, teknolojik anlamda da eksikliklerimizi tamamlamalıyız.
Teşekkür ediyorum Ömer Bey. Ee, geri dönüşüm konusu aslında oldukça geniş bir konu. Yani bakıldığında bilgiler derya deniz niteliğinde. İnternete yazdığımızda konuyla alakalı bir sürü bilgiye ulaşıyoruz fakat geri dönüşüm alanında aslında doğru bilinen birçok yanlış da mevcut. Biraz bunlara değinelim istiyorum sizinle.
İnternete yazdığımızda e, ve bazen e, bazı binalarda gördüğümüzde e, çoklu toplama sistemlerini görebiliyoruz. Aslında biz burada lojistik maliyetini aşağı indirecek çoklu toplama, plastik, cam, metal e, yerine e, ikili toplama, ileri dönüşüm e, modellerini öneriyoruz. Yani basit e, ayırma e, ve ileri dönüşüm teknolojileriyle e, atıkları ham maddeye dönüştürebiliriz. E, zaten e, bahsettiğim üzere bunların lojistik, Avrupa Birliği lojistik tebliğleriyle birlikte kıymetli ham madde statüsüne girdi. Kritik ve stratejik ham madde sınıfında bunlar. İkili toplama yöntemi, yani evimizde bir kere ıslak ve kuru olarak atıkları ikiye bölmeliyiz. Böyle çok çeşitli farklı farklı atık cinslerini farklı torbalara koymak gerçekten evlerde çok mümkün değil. Ve bunları e, ikili toplama yöntemiyle ıslak kuru modeli de diyebiliriz. Ayırdıktan sonra da belediyemize bu atıkların kapımızdan alınmasını sağlatmamız gerekiyor. E, vatandaşımıza burada çok görevler düşüyor tabii. E, bu e, ürünlerin kapımızdan alınması noktasında yeterli hizmeti göremeyebilirler ama burada biraz zorlayıcı e, olmalarını isteyeceğim tabii ben vatandaşımızdan. E, gerekli yatırımların eksik olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu atıkların ham maddeye dönüşüm noktasında e, te, e, teknolojilerimiz yeterli ama yatırımlarımız e, henüz daha tam istediğimiz seviyelerde değil. E, işte dediğim gibi burada bir fırsat var. E, biraz önce bahsettiğim gibi e, ithalatta korku var. E, ithal atıklarda bir korku var. Tabii bu ülkemizdeki e, plastik kullanımının çok yüksek olması e, ve bu ham maddeye ulaşım noktasında atıklara ve atıktan elde edilmiş plastiklere ihtiyacımız var. Aynı şekilde metaller için de söyleyebiliriz. Türkiye e, metal atık e, konusunda dünyanın en büyük ithalatçısı. E, çünkü yeteri kadar cevherimiz yok, çok ciddi bir sanayimiz var ve bu sanayiyle birlikte bu atıklara ulaşmak e, mümkün olmadığı için e, Türkiye'de üretilen e, metal miktarının yarısından fazlası e, ülkelerden ithal ediliyor. Onun için e, burada e, plastik ve e, camda bir eksikliğimiz var. Cam, Türkiye'de hiçbir şekilde cam toplanmıyor mesela. Cam, cam konusunda çok eksiyiz. Yaklaşık e, bir buçuk iki milyon ton civarında Bir cam piyasaya sürülüyor. E, içtiğimiz içeceklerin, e, şişelerin tekrar geri toplanması noktasında yeteri kadar bir e, toplama organizasyonu yok. E, bir de depozito konusundan bahsetmek isterim. iki bin yirmi dört yılı ile birlikte e, bakanlığımızın e, çalışmalarıyla e, artık depozito uygulama sistemi e, başlayacak. İçtiğimiz içecekleri belli bir miktarda e, ambalaj bedeli ödeyeceğiz ve o bedeli geri almak istiyorsak ambalajları boşa çıktıktan sonra e, tekrar geri götürüp bedelini geri alma modeli Avrupa'da yıllardır uygulanan, başarıyla sürdürülen bir e, modeldir. Aslında bunun da miktara çok e, katkısı olmayıp ama bir bilinçlendirme noktasında e, ciddi katkısı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü e, otuz beş milyon ton bir atıktan bahsettik. E, bu depozito uygulama sistemiyle birlikte e, sadece pet şişeleri toplayacağız ama kağıtlar hala çöpün içerisinde, şampuan şişesi hala çöpün içerisinde e, ya da metaller, kompozit atıklar hala çöpün içerisinde. E, bu sebeple depozito uygulama sistemi aslında sistemin başlangıcı noktasında e, bilinçlendirme açısından çok önemli. E, ama sadece depozito uygulamasına katılıp e, bütün atık yükümlülüğümüzü yerine getirdiğimizi zannetmemek adına bu da doğru bildiğimiz yanlışlardan bir tanesi olarak e, belirtmekte fayda görüyorum.
Yani aslında atık yönetiminde yalnızca tek bir noktaya odaklanmak değil de bütün atıkların yönetimine odaklanmamız gerekiyor. Doğru mudur?
Çok güzel tespit ettiniz. E, şimdi bu e, depozitolu atıkların haricinde evlerimizde çıkan organik atıklar var. Bu e, organik atıklardan enerji üretimi söz konusu. E, özellikle yine en çok evlerimizden çıktığı için ve buralar iyi yönetilemediği için e, evlere çok odaklı konuşuyorum. Endüstriyel atıklar tarafında da tehlikeliler tarafında sorunlarımız var. Ama büyük bir çoğunluğu zaten yönetiliyor ekonomik değeri olması sebebiyle. Ama tabii evlerin içerisinde çıkan organik ıslak dediğimiz atıkların da bir değere dönüşmesi mümkün. Bunlar ama tabii ülkemizdeki sistem gereği hepsi karışık vaziyette atılıyor ve bunları ayırmakta zorlanıyoruz. Bunun için çok teknolojik tesislere ihtiyaç oluyor. Bunlar yapılabilen tesisler bu arada. Ama tabii bunları kaynakta ayırıp daha kolay ıslatmadan, yani kuru ürünleri ıslatmadan ayırmak varken biz bunların hepsini aynı torbanın içerisine atıp ıslaklarla kuruları karıştırıp ondan sonra bunları tekrar işte ileri teknolojilerle ayırmaya çalışıyoruz. Aslında bunlar ikili modelle ayrıldıktan sonra e, organik atıklardan enerji elde edilip arka, kalan atıklarından, artıklarından da kompost gübre elde edilebiliyor. Bunun haricinde şimdi de ekonomik değeri olan atıklarımız var. Plastikler, metaller, camlar. E, bunların yanında ekonomik değeri olmayan, e, kalorifik değeri olan atıklar var. Ve ülkemiz biliyorsunuz enerji konusunda e, zayıf bir ülke. Enerjimizi hep ithal ediyoruz.
En önemlisi de e, çok yoğun çimento fabrikalarının olduğu bir ülkemizde çöpün içerisinde de yine e, çok yüksek miktarda da e, ek yakıt olarak kullanılabilecek, yani çimento imalatında kömür yerine ek yakıt olarak kullanılabilecek atıklarımız var. Bunları da ayırıp çimento sanayine aktarmak mümkün. Kömür ithalatını büyük bir miktarda azaltmak mümkün. E, tabii dediğiniz gibi çok noktaya odaklanmak, e, elektronik atıklar mesela çok e, ciddi yönetilmesi gereken bir konu. Türkiye'de yaklaşık olarak yüz elli iki yüz bin ton civarında pil çıkıyor, hepimizin evinden çıkıyor ama bunu sadece on bin tonunu toplayabiliyoruz. Bunların içerisinde de yine çok değerli, kıymetli ham maddeler var. Yine diğer elektronik atıklar, küçük ev aletleri, büyük ev aletleri bir şekilde belki ekonomiye kazandırılıyor, ekonomik değer olması sebebiyle hurdacılar vasıtasıyla. Ama tabii biz telefonumuzun içerisindeki altını, gümüşü, paladyumu da bir şekilde ayırmak zorundayız. Bunların ekonomik değerinden çok aslında daha çok stratejik ve yerli olmasını daha çok ön plana çıkarmalıyız diyebilirim.
Yani aslında şimdi ben size sorduğum sorulardan bir soruya birçok soru cevabı niteliğinde cevap alıyorum zaten. Ee, dediniz ki her atık geri dönüşüme uygun değildir ve her atığın kimliği kodu farklı olduğu için her atık kendi kimliğine uygun şekillerde dönüştürülmeli diyorsunuz aslında. Ömer Bey, şimdi geri dönüşümün uzun vadede önemlerinden bahsettik. Atığın e, toplama, ayrıştırma ve geri dönüşüm noktasında bilinçli bir şekilde hareket etmemiz gerektiğine değindik. Ben bir de karbon emisyonunu da konuşalım istiyorum. Çünkü çevre bilinci açısından gerçekten oldukça önemli bir konu. Sizce karbon emisyonu e, Türkiye'de karbon emisyonunun azaltılması noktasında yapılan çalışmalar yeterli midir? Mesela Türkiye'deki sanayici bu konuda ne derece bilinç sahibi?
Ee, Şimdi tabii karbon emisyonu şirketlerimizi ve tabii haliyle insanlarımızı çok etkileyen bir unsur. Küresel ısınma ve bunun karşılığında da iklim değişikliğiyle artık son günlerde özellikle yaşanan felaketlerle bunu çok iyi anlayabiliyoruz. Karbon sera gazlarının ortak aslında bir zararı var ve ülke sıcaklığını, dünya sıcaklığını arttırma durumu söz konusu. Aslında biz bunu çok önemsemiyoruz da e, normalde iki bin elli yılına kadar en fazla iki derece e, artışa müsaade eden durum aslında iki bin otuzlardan önce e, gerçekleşecek gibi gözüküyor. Bunu çok önemsemiyoruz ama şöyle örnek vermek lazım. E, Vücudumuz otuz altı otuz altı nokta iki derecelerinde normal hayatını sürdürürken e, bir buçuk derecelik artışla beraber hemen e, hasta olduğumuzu görüyor. iki derece artışla otuz sekiz derece çıktığında e, kendimizi anında hastaneye götürüyoruz. Yani dünyamızın iki dereceden daha fazla bir kaldırabilecek durumu yok ki biz bunları daha görmeden felaketlerle karşılaşmaya başladık. E, karbon emisyonu konusunda e, aslında en tehlikesi karbondioksit biriken metan gazı e, yirmi bir e, kilogram e, bir etki sağlıyor. Yani karbon, karbondioksit birken metan gazı yirmi bir kat daha fazla e, etki yaratıyor ısınmaya. E, hatta florlu gazların yüz kırk ile yirmi üç bin dokuz yüz kat daha fazla zarar verdiğini biliyoruz küresel ısınmaya. E, bu metan gazı da en çok aslında her gün e, çöpe gömdüğümüz e, atıkların içerisinden çıkmakta. E, tabii şirketlerimiz bununla ilgili e, ciddi çalışmalar yapmaya başladı. Farkındalığımız yeteri seviyede değil. Ama e, orta vadeli planda da yeşil ve e, teknolojik dönüşüm konusunda da e, hedefleri var hükümetimizin. Bu da sevindirici e, çalışmalardır. E, biz tabii bunu e, şirketler bazına indirdiğimizde e, mesela e, şirketlerin şu anda daha e, bilinçlendirme çalışmaları seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yani e, iki bin yirmi beşten sonra artık e, ihracat yapan, Türkiye'den Avrupa Birliği ülkelerine ihracat yapan şirketlerin e, verilerinin kontrol altına alınmaya ve takip edilmeye başlandığını biliyoruz. Bunların en başında çimento sektörü geliyor, enerji sektörü, alüminyum sektörü, gübre sektörünün e, ihracat noktasında rakamlarının kontrol altına alındığını biliyoruz ve iki bin otuzdan sonra artık aslında ihracat yaparken emisyon faktörü bizim önümüze e, engel olacak. Şimdi burada aslında çok ciddi bir e, fırsat olduğunu görüyorum ben. E, bunu bir tehdit olarak görmüyorum ben. E, çünkü Avrupa, eski e, Türkiye'nin e, ihracatının yüzde elli beşinin Avrupa Birliği ülkelerine yapıldığını biliyoruz ve bu ihracatçı firmalarımızın e, önlemlerini bugünden itibaren almaya başladığında iki bin otuz yılında e, diğer rakip firmalarının önüne geçebileceklerini e, ya da rakip şehirdeki ya da ülkedeki ya da diğer ülkelerdeki e, firmaların önüne geçebilecekleri bir faktör olarak bugünden önlemlerini almaları mümkün. Neler yapacaklar? E, emisyon faktörlerini en aza indirgeyecekler. E, şimdi burada tabii e, dediğim gibi şirketlerin sadece eğitim bilinçlendirme çalışmaları seviyesinin bir tık üstüne çıkmamız gerekiyor. E, biz e, aslında biraz da kendimden bahsedeyim. Eskişehir'de e, Eskişehir Sanayi Odası ile birlikte sürdürülebilir yeşil sanayi birimi kurduk iki, iki yıl önce. E, biz bu işlere iki yıl önce başladık aslında. E, bine yakın Eskişehir Sanayi Odası üyemizle e, biz şu anda e, bu ihracatta başlarına gelebileceklerin e, hazırlıklarını şu anda yapmaya başladık. Yani iki bin otuza hazırlanmaya başlıyoruz. Hedefimiz bundan yedi yıl sonrasını e, sorun yaşamadan ihracatımızı rahatlıkla yapabilecek seviyeye getirmek. Neler yapıyoruz? Firmaların öncelikle emisyon faktörlerinin ne olduğunu kurumsal karbon ayak izi raporlarıyla Önlerine koyuyoruz ve aslında bir karnelerini koyuyoruz şu anda. Mevcut durum analizi yapıyoruz. Ve daha sonra da işte bu üretmiş oldukları ürünlerin ürün karbon iz, e, ayak izlerini aşağı çekecek, varsa su e, ayak izini aşağı çekecek e, önlemlerini şimdiden önlerine koyup yatırımlarını yapmalarını ve bu birkaç sene içerisinde bunları istenilen seviyelerin altına e, çekilmesini e, sağlamaya çalışıyoruz. Bunları bugünden yaparsak iki bin otuzda tehdit değil fırsat olacağını söyleyebilirim. E, bununla ilgili de ciddi bir e, zaman zamanımız çok gibi gözüküyor ama çok çabuk geçeceğini de söyleyebilirim.
Yani aslında sadece bilinçlenmekle kalmayıp bir an önce harekete geçmemiz gerektiğini söylüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum Ömer Bey, kıymetli cevaplarınız için. Sevgili izleyenler, Çevre Dostu Şirketler programımız kısa bir reklam arasından sonra devam edecek.